Afşin Mehre köyünden Sayın Fahri Ceyhan abimize hayırlı uğurlu olsun. Cihazımızı evin salonuna kurduk. Pelet yakıtlı kalorifer sobası İfyıl Truva Plus. Evet, cihazın kurulduğu yer, bacası. Buradan da bacaya verdik. Evet, cihazımızın tesisat bölümü. Burada tesisatı, kalorifer suyu, gidiş, dönüş. Buradan geldik. Buradan T ile diğer odaya. Bu odaya iki tane radyatör taktık. Buradan süpürgelik üstü gittik. Evde daha önce kalorifer tesisatı olmadığı için. Geldik. Buradan çıktı kalorifer borularımız. Evimizin holüne. Burası hol. Buraya bir radyatör taktık. Şu bölgeden, fayanslı bölgeden yerden geçtik. Tekrar aynı fayansları yaptık. Buradan, şuradan sağ taraftaki oturma odasına geçtik. Işığı açıyorum. Buradan çıktık. Buradan devam ettik. Bu şekilde geldik süpürgelik üstü. İki tane penceremiz var burada. Bir tanesini bu pencerenin önüne taktık radyatörümüzün. Bir tanesini de bu pencerenin önüne taktık. Evet, devam ediyoruz. Evet, holden geçtik tekrar. Burası mutfağımız. Evet, bir peteğimiz burada mutfakta. Müşterimiz mutfağın balkonunu kapattırmış. Kışın balkonda balkon sefası yapmak istiyoruz dediler. Balkona da bir radyatör taktık. Bu şekilde. O arka taraftaki yatak odasından geldi buraya kalorifer borularımız. Tekrar holdeyim. Sağdaki odamıza giriyoruz. Sağdaki odamız. Arka taraftan geldik, o T'nin olduğu yerden, cihazın olduğu yerden bir radyatör buraya. Radyatörlerimiz şöyle göstereyim. Vaillant marka. Kaliteden asla ödün vermiyoruz. Evet, birini buraya taktık radyatörümüzün. Birini buraya taktık. Buradan banyoya geçtik. Evet. Şimdi hole geliyorum tekrar. Holün tam karşısında banyomuz var. Banyomuzun ışığını açalım. Evet, odadan banyoya geldik. Banyoda buradan güneş enerjisinin ısıtmadığı zamanlarda boilerimiz sıcak su ısıtacak. Havlu panımız banyoyu ısıtacak. Alüminyum havlu pan.
Evet, cihazımızın sıcak suyu için boiler taktık. 24 saat cihaz yandığı sürece sıcak su. Doldurma vanasını buraya yaptık. Evet, tekrar holdeyim. Buradan devam ediyoruz. Yatak odasına geliyoruz. Evet, yatak odamızın ışığını açtık. Buradan banyodan, ebeveyn banyosundan geçtik. Bir tane radyatör taktık buraya. Buraya radyatörümüzü taktık. Buradan devam ettik. Yatak başlığı buraya geldiği için pencerenin önüne petek takmadık. Buradan da balkona geçtik. Göstermiştim zaten balkonu. Evet. Allah'ım hayırlı uğurlu eylesin.